Limon, yağ yakıcı özelliğiyle birçok zayıflama diyetlerinde sık tercih edilen bir besindir. Aynı zamanda vücuttaki yağ oranını düşürerek tansiyonu dengelemeye yarar. Limonlu su sayesinde güne zinde başlayabilirsiniz. Bunların dışında hazmı kolaylaştırır, kabızlığı giderir, cildi güzelleştirir, tırnakları güçlendirir, günlük C vitamini ihtiyacınızı karşılamaya yarar. Sabahları kahvaltıdan önce aç karnına içilen bir bardak limonlu su midede 80 dakika kalmaktadır. 80 dakika midede kalan limonlu su tok tutma özelliği gösterir ve iştahı kapatır. Limonlu suyun idrar söktürücü özelliği olduğundan vücutta oluşan fazla ödemin atılmasına ve kilo vermeye yardımcı olur. Limonlu suyun sıcak veya ılık tüketilmesi gerekir. Soğuk su iştah açma özelliği gösterir. Sıcak suyun ise tok tutma özelliği vardır. Sıcak veya ılık tüketirseniz bu sayede zayıflamanız daha kolay olacaktır. Her sabah bir bardak ılık suyun içine çeyrek limonun suyunu damlatarak için. Etkisini çok kısa sürede göreceksiniz. Limon suyunun sağlığa faydaları: Kabızlığa iyi gelir, hıçkırıktan kurtarır, safra taşının atılmasına yardımcı olur, doğal bir antiseptiktir, yaşlanmayı geciktirir, kırışıklıklar ve siyah noktaların temizlenmesine yardımcı olur, boğaz enfeksiyonlarına iyi gelir, kilo vermenize yardımcı olur, yüksek tansiyonu kontrol altında tutar, solunum bozuklukları tedavisine yardımcı olur, romatizmaya iyi gelir, bakteri ve toksinleri vücuttan atar, ateş düşürür ve kanı temizler.